Ya sabahtan akşama kadar biz İBB şu kadar kreş açtı, Özgür Özel'in de var. Kreşlerimizi çekemiyorlar. Kreş aşağı, kreş yukarı. Aa, bir gecede Özgür Özel bunlar kreş değil demeye başladı. Çocuk etkinlik merkeziymiş bunlar. Var bir hinlik bu işte. Luna Park'ta bir etkinlik merkezi gibi bir şey. Ama niye ısrarla kreş açtık, kreşler açıyoruz? AKP kreşlerimizi çekemiyor. Ekrem Başkan'ın en büyük icraatı kreşleri falan der iken bir anda niçin çocuk etkinlik merkezi demeye başladınız? Burada çok çirkin işler olmuş ve şikayetler ardı ardına gelmeye devam ediyor. Ben derim ki böyle bir çocuk etkinlik merkezine çocuk teslim edilmez. Yok edilir diyenler buyursun etsinler. Ne diyeyim yani. Özgür Özel'den bir bu hadiseye ilişkin bir yanıt geldi. Fakat şuraya dikkat çekeyim. Mesela Kemal Kılıçdaroğlu CHP içerisindeki taciz, tecavüz bilmem ne falan işlerine pek girmezdi. Israrla girmezdi. Israrla. Ama Özgür Özel giriyor. Bu meseleleri sıcak tutmak için elinden geleni yapıyor. Mesela Ekrem İmamoğlu'nun elini sıkmama meselesi Enver Aysever'in ve orada hırsızların elini sıkmam demesi meselesi küllenip gitmişken, unutulmuşken Özgür Özel çıktı, mevzuyu yeniden hatırlattı. Ve o hatırlatması İmamoğlu'na, tamam, Özgür Özel'e de Özgür Özel'i yalan söyleyen pozisyonuna soktu ama İmamoğlu'na çok ağır bir fatura olarak geri döndü. Enver Aysever dedi ki evet dedim dedi ve içeriden birisi düşünün, bir CHP'li birisi Ekrem İmamoğlu'na ilişkin hırsız diyor ve elini sıkmam diyor. Ve bunu da faş eden, delillendiren, temellendiren Özgür Özel'in o mitingde yaptığı konuşma oluyor. Yani Özgür Özel oluyor. Şaka gibi. Ama Ekrem İmamoğlu'ndan kurtulmak için elinden geleni yapan bir Özgür Özel var. Önümüzdeki günlerde bunun başka semptomlarını da göreceğiz. Görme fırsatı bulacağız. İşte o zaman ortalık karışacak. Ekrem İmamoğlu'ndan herkes yavaş yavaş kaçıyor, kopuyor. Bunu da konuşacağız. Ve Özgür Özel diyor ki bir öğrenci üstü değiştirilirken öğretmeni göğsünde bir yara izine rastlıyor. Derhal anneyi arıyor ve diyor ki, anne diyor ki hayır derhal aranmadı. Ben akşam fark ettim. Burasında bir morluk var. Siz bunu gördünüz mü? Annenin cevabı çocuk bunlar. Düşer kalkar morar oluyor. Hangi anne böyle bir şey söyler? Çocuğunda morluk var. Şu morluğa anne demiş ki ha çocuk bunlar düşer kalkar. Hangi anne der ki olaydan sonra şu süreçte bu ailenin, yani bu yavrucağın annesinin babasının verdiği hukuk mücadelesini hepimiz görüyoruz. Canhıraş hukuk mücadelesi veriyor. Kim dedi Özgür Özel sana bunu? Annenin böyle bir cevap verdiğini kim söyledi? Kim yazdı bu hikayeyi? Tutanak altına alıyorlar. Hayır, almıyorlar. Hem morluğu gördüklerini hem anneye bildirdiklerini ve annenin yanıtını tutanak altına alıyorlar. Nasıl alacaksın? Yaz kafana göre anne böyle dedi. Tamam mı? Sen imzala. Annenin imzası var mı orada? Öyle bir tutanak var mı? Sayın Özgür Özel, siz ne yapmaya çalışıyorsunuz? Kim sizi bu saçmalığın bir parçası haline getiriyor? Bir de isteye mi yapıyorsunuz? Yoksa birileri sizi yanıltıyor mu? Daha sonra bundan haberdar Bundan baba haberdar oluyor ve bir anda baba spor eğitimi veren diğer eğitmeni suçluyor. Allah Allah. Baba suçlu. Suçladığı için. Bir anda suçluyor. Yani olay kapanmışmış. Değil mi? Anne demiş ki olur ya bu çocuk düşerdir, orası morarır, burası morarır. Ama baba işi bozmuş. Özgür Özel'in anlattığına göre. Özgür Bey gerçekten çok ayıp bu yaptığınız. Gerçekten çok ayıp. Yani olmayan bir hususta baba niye böyle davransın? Bir anda. Bu ifadeleri siz nereden uyduruyorsunuz? Ya da niye uyduruyorsunuz? Kreşte bir rezillik yaşanmış. JET'te de yaşandı. CHP'li belediyelerin bilmem nesinde de yaşandı. CHP genel merkezinde de yaşandı. Orada da yaşandı. Burada da yaşandı. Kaldı ki bak şunu samimi söylüyorum. Her olaydan sonra bunu söylerim. Her olaydan sonra. Ya kreşte böyle bir hadise meydana gelmişse, kreş yönetimi bunun üstünü örtmemişse, bunu gizlememişse, gereğini yapmışsa İBB'yi burada suçlayamayız yani. Bunun üzerinden bir siyaset devşirilemez. Bu çok çirkin bir şey. Bununla topyekun mücadele gerekir. Şu dernek, şu vakıf, şu parti, şu bilmem ne falan böyle bakılmaz. Tek şart takipçisi olmuşlarsa, bu rezilliğin, bu çirkinliğin karşısında durmuşlarsa buradan bir kurum, bir vakıf, bir dernek, bir belediye, bir parti suçlanamaz. Eğer bu siyasete malzeme edilirse bu çirkin eylemi yapanlara cesaret olur. Onlara aklar. İki, siz bu kreşlere eğitmen alırken çocuk teslim edeceksiniz. Çok iyi tetkikler yapmış olmanız, araştırmalar yapmış olmanız gerek. Her türden bakmanız gerek. Çok çok özel bir iş. Dolayısıyla çok çok özel eğitmenler gerektiren bir iştir. Bunu yapmamışsanız da kabahatlisiniz. Yani akraba, eş, dost, liyakat, liyakat diye tutturdunuz. Ne kadar liyakatsız işten anlamayan varsa getirdiniz buralara. Devam ediyor Özgür Özel. İBB hemen bu konuda bir soruşturma başlatıyor ve görüntüler inceleniyor. Yalan. Başlatılmıyor ve görüntüler incelenmiyor. Kreşte tam 35 kamera var ve kreşte kör nokta yok. Özgür Özel iddia ediyor bunu. Şimdi Özgür Özel bu son cümleyle birlikte bir kez daha kameraya takılmaya başladı. Daha önce nerede takılmıştı? Daha önce takıldığı yer baklava kutusu. Elimizde 32 saatlik görüntü var. Sonra 23 saate indi. 9 saatini nasıl yediniz, kim çaldı bilmiyorum. Nerede bu 23 saatlik görüntü? Nerede? Yok. Niye yayınlamıyorsun? Önce Erdoğan yayınlasın. Ya Özgür Bey iyi misiniz siz Allah aşkına ya? Erdoğan neyi yayınlayacak? Malum gezi olayları sırasında Kabataş skandalı olayın mevzusunu. Ve bunu nerede söylüyor? İşte o kararcıların televizyonunda söylüyor. Karşısında da Kabataş olayı iddiasını ortaya atan, bunu pişiren, mağdur olduğu iddia edilen kadınla röportaj yapan Elif Çakır var. Elif Çakır karşında oturacak. Onun yüzüne bakacaksın ve diyeceksin ki önce Erdoğan görüntüleri yayınlasın. Ya Elif Çakır'a soracaksın bunu. Bu bir. İki, senin mevzunla bu mevzunun hiçbir alakası yok. Görüntüyü ister yayınla ister yayınlama. Sen bilirsin. Kime nispet ediyorsun? Yahu elinde iddia ettiğin gibi baklavayı bir ay boyunca eğitmişler. Çantacıyı oraya göndermişler. Orada bir kumpas var.
Diyorsan, bu arada baklavacı da kendi belediye başkan yardımcısı oluyor ha. Yani kendi belediye başkan yardımcısı kendi belediyesine ve CHP'ye kumpas çekmiş. Gitmiş bir ay eğitim almış. Ne eğitimi abicim bu? Bir ay neyin eğitimini alacak? Hakikaten iyi misiniz siz ya? Bir baklava kutusunun içinde para koyulacak. Eğer bu kumpas diyorsun ya. Bunun neyinin eğitimini alacak? Sen getir parayı ben yakalatayım dersin. Olur biter, bu kadar basit. Ne eğitimi? Niçin bu kadar saçmalamakta ısrarcısınız sevgili Özgür Özel? Ya siz koskoca Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanısınız. Yakışmıyor, vallahi yakışmıyor. Kaldı ki Erdoğan'ın görüntü yayınlasın size ne? Abicim bak ben size siyasi danışmanlık yapayım. Hakikaten en iyi bildiğim işlerden biridir. Elinde 23 saat ya da 32 saat bir görüntü varsa, bu görüntüde de dediğiniz hadiseler varsa bu CHP'nin işine yarar, sizin işinize yarar, Manavgat Belediyesi'nin işine yarar, hatta Ekrem İmamoğlu'nun işine yarar, herkesin işine yarar. Siz neye nispet işinize yarayacak bu görüntüyü yayınlamıyorsunuz? Çünkü öyle bir görüntü yok. Çünkü yalan söylüyorsunuz. Tıpkı Fazilet Durağı meselesinde olduğu gibi. Ve ben hakikaten Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanına kameralar karşısında yalan söylüyorsunuz derken içim acıyor. Yani böyle bir üsluba ihtiyaç duyduğum için hakikaten üzgünüm. Ben bir partinin genel başkanına niçin yalan söylüyorsunuz diyeyim yahu? Bak, İnsan ağzına geleni söyleyemez. Bir gazeteci ağzına geleni söyleyemez. Tüm samimiyetimle söylüyorum bak. Hoşuma gitmiyor. Yarın öbür gün bir yerde karşılaşacağız. Ve ben size diyorum ki yalan söylüyorsunuz diyorum. Yüz yüze bakacağız. Ama doğru söylemiyorsunuz. Yahu varsa 23 saatlik 32 saatlik görüntü çak geçsin. Yık ortalığı. Bak işte bizim belediye başkan yardımcımızı almışlar, bir ay eğitmişler falan. Bunlar da görüntüsü. Dakika dakika var diyor. Nerede abicim? Ve böyle saçma sapan bir şey olur mu? Erdoğan yayınlasın. Ya yayınlamasın. Erdoğan hanesini eksi yazsın. Güzel genel başkanım. Sevgili genel başkanım. Canım genel başkanım. Bu 23 saat 32 saat her ne zıkkımsa öyle, eğer elinizde öyle bir görüntü varsa lütfen yayınlayınız, partinize yarar. Size yarar. Mahrum bırakmayınız lütfen partinizi, kendinizi bu faydadan. Şimdi böyle bir saçmalığa kim inanır? Devam edelim. Kreşte tam 35 kamera var ve kreşte kör nokta yok. Gitsinler 35 kamerayı incelesinler ve şurası kör noktadır desinler. Eğer milyonda biri kadar kusur varsa hiç kimsenin gözünün yaşına bakılmasın. İyi de baklava hadisesinde de aynı şeyi söylediniz. Kanım dondu, içim şöyle oldu, böyle oldu, bu ahlaksızlık, bunu bir 5 dakika partide tutmayız falan filan diyordunuz. Mehmet Engin Tüter için, Manavgat Belediye Başkan Yardımcınız için. Böyle diyordunuz. Sonra başka bir şey demeye başladınız. Sonra başka bir şey demeye başladınız. Ya bir genel başkan bu kadar tutarsız olmaz. Bir yaptı diyorsun, bir yapmadı diyorsun, bir kumpas diyorsun, bir ahlaksız diyorsun, bir kulağından tutup kapının önüne koyacağım diyorsun. Sevgili Özgür Özel, ne diyorsun? Hangisini gerçek kabul edelim? Hangi söylemi alıp helal olsun diyelim yahut eleştirelim? CHP'liler, bunları toplum görüyor. Ve genel başkanınız için bir itibar kaybıdır. Her gün bir itibar kaybı.
Böyle mi seçim kazanacaksın? Bana ne? Ben Tayyip Erdoğan olsam Özgür Özel'e o koltukta otursun diye ne gerekiyorsa yaparım. Siz bilirsiniz. Neyse, kimsenin gözünün yaşına bakılmasın. Bu konuda bu kadar netiz. Ne netsin ya? Ama CHP'li belediyelerin çocuk etkinlik merkezlerimizi, çocuk etkinlik merkezi, kreşe ne oldu ya? Bir deyiverelim. Hakikaten kreş deyip duruyordunuz. Kreş deyip övünüyordunuz. Kreş aşağı, kreş yukarı. Ne oldu bir anda bu kreşiniz çocuk etkinlik merkezine dönüştü? Bu çocuk etkinlik merkezimizi gözden düşürmek ya da onlara çökmek için bir feryat figan gidiyorsa biz buna teslim olmayız. Ya çocuk eğitim merkezinin neyine çökecek? Kim çökecek? Devlet mi çökecek? Zor mu abicim? Bir tane dükkan kirala, 3 tane oyuncak koy, al sana çocuk eğitim merkezi. Hani devlet bunu mu yapamıyor da senin kıytırık çocuk eğitim merkezine çöksün? Mecbur, yani şöyle söyleyeyim. Zorunda mısın? He? Yani böyle saçma fikirler ortaya atmak zorunda mısın sevgili Özgür Özel? Şimdi İBB kreşinde bu çocuk istismar soruşturmasının detayları da ortaya çıkıyor. Savcının sevk yazısında var. Sevk yazısında mağdur çocuk UAB şüpheli Özkan D'ye ilişkin ifade veriyor. Psikolog gözetiminde, uzman gözetiminde çocuğa sorular soruluyor ve o mağdur çocuk diyor ki spor öğretmeni beni sevmiyor. Yaramazlık yaparsan seni döverim demişti. Spor hocası bana bunları yaparken arkadaşlarım gördü. Bir arkadaşımı sadece dövdü. Elbisemi indirmişti. Çıplakken kameraya çekmişti. Mağdur UAB bunları söylüyor. Devam edelim. UAB'nin şüpheliler Elif A, Ecem A ve Beyza Z'ye ilişkin verdiği ifade de soruşturma sevk yazısında var. Diyor ki mağdur çocuk, kreşteki öğretmen göğsümün üst kısmına sopayla vurdu. Arkadaşıma ve bana da BOK dediler. Hakaret ediyor. Onların ve spor hocasının dokunmaları kötü dokunmaydı. Burnuma da vurdu. Şimdi kötü dokunma dediğimi anlıyorsunuz. Yani 3 yaşındaki bir çocuk işte o kötü dokunma dediğini anlıyorsunuz. Bu arada sevk yazısında çocuğun cinsel iddialara ilişkin hususlarda bilgi sahibi olmasının hayatın akışına aykırı olduğu, şüphelilerle aralarında iftira atmayı gerektirir husumet bulunma ihtimalinin güç olacağı aktarıldı. Adli görüşmeci çocuğun kapasitesinin yaşıyla uyumlu olduğunu ve anlatımlarının mantıksal bütünlük yönünden tutarlı olduğunu söyledi. Evet, 3 yaşındaki bir çocuk cinselliği bilmez ama neyi bilir? İşte dokunmaması gereken yerlerini bilir vesaire falan. Devam etmeyeceğim bu detaylara. Yani demem o ki bu adli görüşmecinin raporu da böyle. Şimdi Özgür Özel yine kameradan çaktı. Daha önce biliyorsunuz bu İmamoğlu'nun bantlanan kameraları mevzusunda demiştik ya üzerimize çorba dökülür rezil oluruz falan filan demişti. Saçma sapan bir savunma getirmişti. Yine saçma sapan bir savunma. Hakikaten ben anlamıyorum. Kitle tamam müsait de bir de müsait olmayanlar var. Yani sen Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yönetmeye talipsin. Böyle mi? Bu vizyonla mı? Bu saçmalıklarla mı?
Kreşlerde 35 kamera var, incelesinler diye görüntüleri verdik diyor ya. Aslında savcılığa önce 2 kamera görüntüsü verilmiş. Sonra 18 kameraya ait görüntü teslim edilmiş. Fakat o görüntüler de kırpılıp biçilmiş. Savcılık bunu da tespit ediyor. Sevgili Özgür Özel. Yani dediğin gibi 35 kamera var ve 35 kamera kaydı gönderilmemiş. 35 kamera var mı yok mu bilmiyoruz. Aile kör noktaların olduğunu söylüyor. Belki yoktur ama o kör nokta zannettikleri yerlere ilişkin kamera kayıtları gizlenmiş. Bilmiyoruz. Bunlar ortaya çıkacak. İlk aşamada yetkililere 2 kamera kaydı verilmiş. Kreşte 18 kamera varmış, 35 değil. Ne yapacaksınız şimdi Özgür Bey? 35 diyorsunuz, 18. Ne olacak şimdi ya? Ne diyeceksiniz? Kamuoyunun önüne çıkıp ne diyeceksiniz? 35 değil 18'miş mi diyeceksiniz? Daha sonra teslim edilen görüntülerde boşluklar ve atlamalar bulunduğu tespit ediliyor. Bu da bir başka hadise. Düşünün, 35 kamera var ve bu olaylar olmadığı ispat etmek için bu 35 kameranın ya da 18 kameranın herhangi birisinden herhangi bir zaman dilimine ait bir dakikalık bir görüntü verip bak burada hiçbir şey olmamıştır demek nasıl bir ahmaklık, nasıl bir geri zekalılıktır yahu. Şu görüntüyü vermişler, yalan işte bakın kreşte bir şey olmadı diyorlar bu görüntünün üzerine. İyi misiniz abicim siz? Hayır, toplumun zeka seviyesi bu kadar mı düştü zannediyorsunuz yani? Bir dakika, 1,5 dakika şu görüntüyü vereceksin. Bunda da atlamalar, zıplamalar var. Kopuşlar var. Ha bu görüntü, ha bakın işte bir şey olmamıştır. Hakikaten insanın aklıyla bu kadar alay edilmez ya. Bu arada çocuğa taciz ve şiddet olaylarının yaşandığı İBB'nin kreş skandalında yeni mevzular da ortalığa saçılıyor. İddiaya göre, bu TGRT'de yer aldı bu iddia. Avukat HD İBB'ye bağlı bir kreşte personeliyle cinsel ilişkiye giriyor. Görüntüler kamera kayıtlarına geçiyor ve personel işten çıkartılıyor. Bu da ayrı bir iddia. Şimdi Özgür Bey ne yapmak istiyor acaba? Hakikaten merak ediyorum. Şunu mu yapmak istiyor? Özgür Bey mevzuyu gündemde tutuyor. Mesela dese ki orası bir kreş. Kreşte böyle bir çirkinlik yaşandıysa gereği yapılsın. Savcılarımızı göreve davet ediyorum. Ne olacak yani? Budur abicim. Özgür Bey çıksın desin ki böyle iddialar var. Bize de başka türlü bilgiler var. Kamera kayıtları verilmiş, verilmemiş deniyor. Bize de verdiler dediler. Böyle bir şey varsa kim bunun arkasında durabilir? Gereğini savcılarımız yapsın, emniyet güçlerimiz yapsın. Her türlü inceleme yapılsın. De konu kapansın, bitti. Kim ne diyecek abicim size? Ama öyle yapmıyor. 18 kamera olan bir yerde 35 kamera var diyor ve Turgay Güler'i konuşturuyor. Benim konuşmam için ya da diğer arkadaşlarımın bu meselede konuşması için uğraşıyor. Günün sonunda orada bir şey çıkarsa İmamoğlu'nun hanesine yazılacağını biliyor. Kendisi en fazla tamam ben zaten demiştim, en küçük bir kusuru olan varsa gereği yapılsın demiştim falan deyip sıyrılacak. Ama mevzuyu gündemde tutuyor. Saçmalayarak hilafi hakikatle olayı gündemde tutmaya çalışıyor.